Kan Çiçekleri yüz elli üçüncü bölüm fragman Analiz. Dilan Baran'a annesini görmesine engel olduğu için kızacaktır. Baran ise üstelememesini isteyecektir. Aile konusunu sonsuza kadar kapatmasını isteyecektir. Baran sözleriyle hissettiklerinin başka olduğunun farkına varacak, neden olduğunu bilmeyecektir. Ona olan öfkesi görünce kaybolduğunu anlatacaktır. Baran, Dilan'a onun yanında bir daha ağlamamasını istediğini hatırlatacaktır. Dilan tutsak olmaya dayanamadığını söyleyecektir. Baran üç ay boyunca yaşadıkları için endişelendiğini söyleyecektir. Dilan'a gitmek istediğini bana söyleseydin diyecektir. Dilan ise bu konuyu yüz yüze konuşsalar canının yanmayacağını anlatacaktır. Bana yaşattıklarını yaşamazdım diyecektir. Baran Dilan'a bana rağmen gittin ha diye öfkelenip peşine düşecektir. Aslında Dilan da kaçınca Baransız kalamayacağını anlayacaktır.